Para Savaşları YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere CakeDefi'yi tanıtacağım. En hızlı şekilde, en basit şekilde anlatacağım. Şöyle ki CakeDefi bir yıllık kazanç veren bir sistem. Yani genellikle staking sistemi diyebiliriz. Aynı zamanda içinde kendi swap özelliği vesaire var. Burada da benim kazançlarımı görüyorsunuz. Referanslardan çok fazla gelir elde ettim. Şimdi şöyle. Öncelikle size K Y C'yi anlatayım. K Y C'de kimlik doğrulamanızı yapacaksınız. En sonunda ikametgah atacaksınız. Government bölümünü seçerek, ki en basit hali o olur. Diğerleriyle biraz daha işiniz zorlaşıyor ve kabul etmeyebiliyorlar ama ikametgahı kesinlikle kabul ediyorlar. E-Devlet'ten alıp ekran görüntüsü almanız yeterli olur onun için. Ardından ödülü nasıl kazanacaksınız? Kimliğiniz doğrulandıktan sonra burada Balances bölümünde en aşağı aşağılara doğru gelip Dash'i bulacaksınız. Yaklaşık bir elli beş dolarlık Dash yollayacaksınız. Binance üzerinden yollayabilirsiniz. Neden Dash? Bu arada onu da açıklayayım. Hani Dash en düşük fee Dash'te. Birazcık uzun sürüyor yapması ama az komisyon ödemek istiyorsanız Dash ile yatırmanız daha doğru olur. Ya da Doge'u da tercih edebilirsiniz aynı şekilde. elli dolar üzeri, yani ben elli beş dolar diyorum ki garanti olsun, yollarken fiyatı düşer vesaire. Yatırdığınızda sizlere yaklaşık otuz dolarlık bir DeFi ödülü tanımlıyor. Bu ödül tanımlandıktan sonra yatırdığınız Dash'i ya da hangi coin'i yatırdıysanız onu geri çekebilirsiniz. Bu konuda hiçbir sıkıntı yok. Ama verdiği ödülü hemen çekemiyorsunuz. Şöyle ki altı ay boyunca kilitli kalıyor bu ödüller. Bu arada CakeDefi nerede listeli vesaire diye soruyorsanız aynı şekilde KuCoin üzerinden görebilirsiniz. KuCoin'de bulunuyor. İkinci ödül kısmı var bir de. Şimdi altı ay kilitli kalan o. Bir de Learn and Earn, Learn and Earn kısmı var. Learn and Earn'de bir ay kilitli kalıyor gelen ödül ve beş dolar ödül veriyor size. Şöyle ki şurada görebilirsiniz. Buradan quiz'i çöze tıkladığınızda içeride sorular olacak. Yani ders şeklinde ilerleyecek soruları çözeceksiniz. Soruların cevaplarını da aynı şekilde aşağıya bırakacağım. Çözdüğünüzde size yine kitli olarak beş dolar verecek. Peki bu kilitleri nasıl açacağız? Onu da uygulama üzerinden göstereceğim sizlere. Şöyle ki uygulamada öncelikle Boost kısmına geliyoruz. Boost'ta Freezer'ı buluyoruz. Freezer'a tıkladığımızda bakın şurada gördüğünüz gibi sizde bu şekilde olacak. Auto Renew açık olacak. Siz Auto Renew'u kapatacaksınız. Yani hem kendi ödülünüz hem de beş tane ayrı Learn and Earn ödülü olacağı için onları tek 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 kapatacaksınız ki stake'iniz bittiğinde kendi kendini yenilemesin.
İkincil olarak burada da staking bölümü var. Burada auto compound on olarak gözükür sizde. Bunu da off yapacaksınız. Çünkü diğer şekilde ayrıyeten yansıyan ödülleri stake eder. Off yaparsanız stake etmez. Bir süre sonra belli bir miktar biriktiğinde yine çekim yapabiliyor olacaksınız. Bu kadardı. Ekstra bir sorununuz vesaire olursa aynı şekilde yorum olarak yazabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın.